Keşfettim yani. Farklı bir şeyler çıktı.
Allah Allah az da gol yiyordum ha.
Popping ball out Fakat bu dansta değil sanki.
Konu oldu.
Hani başka bir şeydi. Sanki diğer
Onu manyak bir şey.
Dansta da birkaç
Üst tam çataldan döndü.
Bitirdi amına kontra atak bitirdi.
Bir bak vallahi billahi bak tam çataldan döndü.
Önümüzdeki anlar çok oldu.
Ben bunu burada yeneceğim lan.
Gol abi.
Uyuz oldum anasını satayım ya.
Oyuncu
O Real Madrid.
Harbi uyuz oldum ya.
Birlikte çalışırken beraber çok öne çıktı ve
Biz ne bekliyoruz ki, adam geçemiyor ki zaten anasını satayım yani.
iyi bir yetenekti. Yani ne diyeyim ben, iyiydi ve olmadı demek ki karar verildi.
Geçmesi beklesek. Defansı niye böyle açık oğlum? Adam açmış ortada yarık gibi gidiyor ya.
İkisi için karar vermek şu olsun ya da şu olsun demek doğru değil bence.
Kes ulan. Her kafa topuna vurmasa olmaz ha. Mübarek insanlar ya.
Ama ben fikirlerimi söylemiş oldum.
O kızın yüzüne bak bebek.
Yarışma.
Ben atamadım. Ağrıya bak ya.
Oyuncular, yani Uğurkan'ı abime ayrı tutuyorum.
Sen ne yapıyorsun uşağım?
Düştü. O.
Ağızdakini kalesine atıldı sığır.
Ben diyorum ki
Amına çaktı.
bir şans verin.
Ve onları 90'dan çekti.
Çok iyi bir oyuncu olacak.
Ya koşsana öküz öyle öküz.
Küs.
Ronaldo yapanın var ecdadını kovalasınlar ama. Oğlum bu ne kadar rahat geçiyorlar lan İpolikler.
İtalya.
Pekala. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ya Ercan abi sen kim onları geçmek kim ya?
Yak abi, yak abi, yak uyuz oğlum anasını sikeyim. Uyuz oldum ya.
Arkadaşlar destekleriniz için teşekkür ediyoruz ancak bu saatten sonra
Ben de oğlum ya. Ne geçecek şimdi?
Bir dakika arkadaşlar, bir şey söyleyebilir miyim?
Gelecek ama.
Ben oyunculuk için lütfen şans verin dedim.
Uyuz oldum amına koyayım ya. Ayar oldum anasını sikeyim.
Dans için bir yorum yapmadım. Çünkü biliyorsunuz daha önceki yarışmalarda da ikisinin benim
Oğlum bunun hangi tuş alıyor bir söyleyin de amına koyayım ya.
favorim olduğunu herkes
Yarakasın ondan sonra ben biliyorum, ben biliyorum dersiniz ya.
burada bunu
E ile D'ye basılı tutacaksın yavru kuşum.
Ne evre değilsin ki sen ondan bana şey.
Vallahi E ile D'ye basılı tut, topa saldırıyorlar hemen.
pekala. Şu andan itibaren bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Oylarınızın
Ya ne yapıyorsun?
sonuçlar elimde. Açıklayacağım.
Ronaldinho!
Olarak
Evet Ronaldinho. Bak çek çek.
Ronaldinho!
Ronaldinho. Ronaldinho. Gerçek ismi.
Çakarım oğlum. 6 puan yaptım. Amına siktim. Amına koyarım.
Evet. Evet. Alıyorum.
Nasıl çaktım araya pas attım ama.
Evet ben de çaktım.
Bak.
Yani.
Ya geçtim oğlum. Musa götündeyim.
Evet. Evet.
<laughs> Şampiyon gene benim oğlum. 10 maç yenil.
O daha 20 dakika kalmış ben yerim kesin bir tane ha.
<laughs>
Aha.
pekala, teşekkür ediyoruz.
Gole bak 2-0 be.
Bir şeyler söylememi istiyorsanız tabii.
Vallahi
Ama o güzel olur.
Ronaldinho! 2-0.
Ronaldinho.
Ronaldo Ercan Show izliyor. İki tane gol atan var mı?
Musa baba çek çek Musa abi.
Ronaldinho!
Musa abi.
3 3 3 3 3.
Musa abi çek
Bugün o da hakikaten de
diyor.
ne güzel bir
Abi oynamaya başladım ya. Açıldım ya, açıldım ya. Geç oldu ama.
ile birlikte de muhteşem uyum Ben de hiçbir şey söyleyebilirim.
Boncuk basacağım ha.
Sevgili halkımıza bırakıyoruz.
Pekala, sevgili halkımıza bırakmış olduğumuz sonucu da ben evet şu anda açıklıyorum.
Şimdi garanti oldu artık yayınlama ihtimalimiz yok.
Hem daha doğrusu anladığım kadarıyla hepiniz süratli bir şekilde farklı bir sektörde başarı göstereceğine inanıyorsunuz. Ama bu onların dans yarışmasının
Ananı
Ya o 6 puan oldu bu ya.
içerisinde olmayacak. Kübra.
Adamları şut çekiyor. Kendi adamlarından geri geliyor.
Karşıya geçeceğim bundan sonra ya. Ronaldinho Show. Ne diyelim hacı?
Ağzını
Kek bunlara ya kek. Atsana ulan eşek.
Daha ilk defa galibiyet alan o yer.
6 puan yazıyor.
6 puan yaz tabii ya 9 puan oluyor.
Benim için bir kapı kapanmış olacak. Ama diğer kapılar her zaman açılabilir.
Ne yapıyor bu Liverpool? Bana gol mü atacaksın?
Yani devam edeceğim.
He?
Hiçbir şey hiç önemli değil.
Atabilecek mi lan? Kokoro.
Ne bilen atacak?
Arkadaşlarımdan ayrıldığım için biraz benim için üzülürüm.
Woo.
Ama hiçbir şey devam ediyorum.
Woo. Ronaldinho. At ulan şu adam öndeki adamı. Atsana ulan.
Şimdi bu sefer saygıdeğer üyelerimizden yarışmacılarımız artık ama onların hislerini merak ediyorum.
La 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 la. Ne oldu? Bitmedi mi lan maç?
Belki bizimle paylaşmak isterler.
Al 3-0 ha, bitirdi Allah'tan.
Ercan.
2-0. 2 tane gol attınız mı lan?
Sen onların